Nadia podyumda.
I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up, complete and repeat it. Every day, every day. Rule that game. I always go one hundred percent. Start to end, to the end. Out or in, no between. You gotta go one hundred percent. Play to
Evet Nadia'cığım, nereye gidiyorsun?
Aa, merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldin.
Ben e, sokakta defile yapılıyor.
Hı hı.
Sokakta defile yapılıyor el sanatları üstüne. Ben orada ön sırada defile izliyorum.
Peki gel bakalım. Evet, dörtlere hangi birine bakalım? İki yorum alalım. Kimden alalım?
Ayşegül'den alırım, çok hevesli bir şey söylemeye.
Ayşegül, peki.
Ee, çizmelerinin boyu, ceketinin boyu seni o kadar kesmiş ki bacak boyundan çok kısa gözüküyorsun. Üzerine o attığın şeye hiçbir anlam veremedim ama babaannemin de böyle sevdiği bir şey vardı, çok kullanırdı. Onun dışında
Keşke Ayşegül o taşlardan senin de cesaretin olsa da böyle dümdüz gelmesen. Ben en azından kendi tarzımı e, yürütüyorum.
şu bütün bölümleri,
Sen ilk günde başka biriydin, şu an başka birisin yani. Bir karakteri yürüt, anladın mı?
bütün bölümleri gözümün önüne getiriyorum.
Aynı karakterle.
Bütün bölümleri yedinci haftadaymışız.
Ben ben bu
O kadar çok şey denemişim ki, o kadar çok taştır, puldur, tozdur denemişim ki.
ben bu ben bu kombinle bir de alabilirim, beş de alabilirim ama buna cesaretim var, anladın mı?
Evet. Ben o kadar çok şey cesaret ettim ki o yüzden hep potadaydım. Hatırlar mısın Nadia'cığım?
Yanlış cesaret et.
Ee, sorun yok.
Ben doğru cesaret ediyorum.
Sonuç olarak ben denedim.
İşi bilerek cesaret ediyorum.
Denedim.
İşi bilmeyerek değil.
Yaptım. Mutluyum, huzurluyum. Hiç de pişman değilim. İyi ki de hepsini yapmışım ki yeni şeyler öğrenmişim.
Ben yapma demiyorum.
Boynundaki bo- boynundaki kolyeyi çok beğendim.
Niye yapmıyorsun hala diyorum.
Saçların güzel olmuş, makyajın. Ama gerçekten bu kombin seni boyundan çok kesmiş. O yüzden dört verdim.
Peki, ee, bir tane daha alalım. Kimden alalım? Ceyda'dan alalım. Beş mi, dört mü? Dört.
Dört verdim.
Evet.
Nadia, kolyeni ve saçını çok beğendim. Genel olarak güzel gözüküyorsun ama üstüne attığın o şeyi bilemedim yani. Sevdim mi sevmedim mi o yüzden.
Zaten ben benim genelde kullan saygı duyuyorum eee, düşüncene. Benim genelde kullandığım tarzları herkes her zaman beğenemiyor. Yani genelde ben buradan dört, oradan beş alırım.
Ya güzel değişik şeyler. Bugün seninle de konuştuk.
Belki belki bugün almam bu arada ya.
Güzel şeyler kombinliyorsun, değişik şeyler yapıyorsun. Genel olarak güzel oluyor ama hani dediğim gibi bu ceketin üstüne onu bilmiyorum.
Bugün olmayabilir mi diyorsun?
Emin olamadım. Olmayabilir. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dört nokta üç.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Geçebilirsin, bol şans.
<laughs> Teşekkürler.
Bakalım.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Nadia'cığım, ben senin bu farklı kılıklarını, çabasına, farklı tarzını, çabasını seviyorum.
Ee, çizmelerden senin boyunu kesmedi. Senin boyunu üstündeki şal kesti. O püsküller. Onlar daha kısa olsaydı o zaman hiç sorun olmazdı.
Hı hı.
Ee, kolyenini de sevdim. Çantasını uyumu. Zaten defilenden bu tarz şeyleri sergileniyor. Sen onu da gönderme olarak giydin, taktın, oturdun.
Tabii ki, aynen.
Ee, konseptinde çok uyumlusun. Kombinde de güzel. Yani çantasındaki çizmesindeki e, şeyde ko- e, e, uyumu da çok sevdim. Tek püsküler. Benim için evet.
Püskülleri kesmem lazımdı. Hmm.
Onu bir on on beş santim kesme gerek.
Bu arada ben, e, bir tane başka kombinim vardı ya, ben bunu burada yaptım kombini. Yani belki evde yapsaydım kesmiş olurdum. Kombini burada yaptım.
Şey de var, sen onu diktirmedin üstünde. Sadece
Yok, diktirmedim. Burada sadece elimde tutmayayım diye iki tane dikiş atladım.
işte yürürken hep düşecek gibi tutmaya çalışıyorsun ya. Onu keşke tutsaydın, çengel iğnelerden tutabilirdin. En azından o daha özgüven olmak adına. Yani düşmesin, etmesin, kaymasın diye.
Aha.
Ama genel havasını beğendim. Püskülerden hariç, e, hakikaten bu püsküler işini bozdu. İzlerken anlarsın, seni de bastı, kesti ve e, daha boyunu kısaldı.
Teşekkür ederim.
Ben bir tek e, defilenin zamanını anlayamadım. Makrome olan bir kreasyon ise bahar yaz olmalı. Ama çok kışsın. E, ama tabii moda haftalarında defile izliyorsun. Daha önden izliyoruz. O e, takvimi oturtmaya çalıştım kafamda. Bir yaz defilesi de izliyor olsam belki kıştan gittin diye düşünüyorum.
Ee, aklımda konsept yaparken, e, sonbahar mı diyorsunuz?
Yani
Sabah.
Sonbahar.
yazı görüyorsak kıştan görüyor olmamız lazım. E, takvime oturttuğum zaman ben de yani makromeyi bu kadar iddialı kullanmanı trendlere çok uygun bir parça olduğu için çok beğendim. Yani bu kadar zor bir parçayı trend olduğu için şimdi herkes de görmeye başlayacağız ve komik hallerini de göreceğiz.
Beğendiniz mi? Bunu da yine çok korkarak giydim.
Sen bunun şık halini yapmışsın.
Çok teşekkür ederim.
Yakıştırmışsın kendine. Yine zor bir kombin ama doğru kombin şeklinde yapmışsın. Ee, el örgüsü ben de çok severim bu arada. Bilirim de. Evet.
Aa, ben de biliyorum, evet.
Motif motif çıkarmayı bilirim yani. Önüme bir tane motif getir. Ben onun aynısını yaparım sana.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Çok güzel.
Bu benim e, çocukluğumda öğrendiğim bir şey. Dantel bilirim mesela.
Yapsana bize.
Ha, güzel.
Tabii tabii. Ee, çocukken babaannem e, aynen öğretmişti
Zamanım var yapmak için.
İşte
<laughs> Ne
bana.
saçı,
zaman yapacağım?
Babam
e, Güzide saçın yapılırken. <laughs>
Bu yorum yaparken ör bize.
evet. Bazen düşünüyorum kafam dağılsın diye başlayayım mı diye. Çünkü ben babaannemle yaşamıştım bir süre. O zaman böyle öğretmişti bana. Ellerinden öpüyorum onun. Çok yakışmış, çok beğendim. Ee, çok doğru bir kombin yapmışsın. Ee, beğendim.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel gözüküyorsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
on sekiz nokta üç. Tebrik ediyorum seni Nadia.
Teşekkürler.
Yerini alıyorum.
Sağ olun.
Podyumun kapanışını yapıyor Ceyda podyumda. Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Öykü Hanımcığım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bir ruj markası kuracağım.
Hı.
Onun ön görüşmesine gidiyorum. İş görüşmesi diyelim.
Kozmetik sektörüne giriyorsun ha?
Evet.
Hadi bakalım. Orada da rekabet büyük. Evet, puanları görelim. Yine dört artı bir, hiç bozmadım diyorsun.
Şöyle,
Kalpleri, çiçekleri, yıldızları bile değiştirmeden.
ha onu üşendim.
Neden?
Ee, şimdi şöyle.